Şimdi düzenbazla geldim size. Kutumuz böyle. Şurada düzenbaz yazıyor hatta. Açıyorum. Ay ay bir şey düşüyor. Düşmedi. Şimdi düştü. Kitabımı çıkardım. Ay stickerlar çok güzel ama ya. Önce şöyle bir stickerımız var yine. Aşırı güzel. Ayrıcımız. Şöyle kartlarımız var. Ve posterimiz var. Biraz geriye gideyim. Posteri göstereyim. Açamadım. Heh. Şöyle bir poster var. Ve kitabımıza geçiyorum. Şöyle. Çok güzel. Kitap almayı ve okumayı gerçekten çok seviyorum ya. Bu şekilde şimdi bir sonrakine geçelim.